Sen burayı çok seviyordun değil mi? Sen nereden biliyorsun ki benim burayı sevdiğimi biz? Senle daha önce buraya gelmedik değil mi? Yok, gelmedik. Ama geçen sene bahsetmiştin, oradan hatırladım. Ha, unutmadın yani. Unutmadım. Niye unutayım ki? Hem ben ne zaman seni söylediğim bir şeyi unuttum ki Ceyhun? Vay, Esra vurdu gol. Tabii canım, sen taktın unutmazsın zaten. Mesela bakınız Nevizadeler. Ya çok merak ediyorum bu Nevizadeleri dışarıdan nasıl takip ediyorsun ha? Yani 40 yılın birinde dışarı çıkmışız Ceyhun. Nevizadelerden mi bahsedeceğiz? Ne güzel kendimizden bahsediyoruz. Ya Esra. Neyse. Beni davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun. aren bak ev sanki burası gibi. Yani şey şimdi sokak doğru tamam burası da ev o ev mi öbür benim mi aklım karıştı. Ne yapsak? Şey yapalım. Eee e, konum atalım. O haritasına baksın eşleşiyorsa tamamdır. Gel bir aklını koklayayım yapayım senin ben. Yani sen atsana konum ben beceremiyorum ya. E tabii ben yapacağım. Kim yapacak? Sen kim konum göndermek kim? Hop. Chat. Gönderdim Bağdra'ya. E. Hazır telefonunu da çıkarmışken diyorum çıt mı yapsam? Tabii canım. Yaz, yarınımla define arama keyfi. Şişt, poz. Kız, üşüdün mü sen? Üşüdüm de umurumda değil vallahi. Niye? Çünkü sen de üşümek de güzel bir ikincisi de. Böyle beraber üşümezsek, birbirimizi ısıttığımız zamanların değerini anlayamayız... ...diye bir düşünce belirdi şu an. Kurban olurum ona sana. Bakayım. <laughs> Burnun da üşümüş. Üşüdü tabii. <laughs> yanaşın mı üşüdü yanaşın? Yanaklarım da çok üşüdü. Duduşların buz kesmiş. Duduşları ısıtsam <laughs> Bak şimdi, telefonuma kulak kesil bir yandan. Bir yandan Duduş'u uzat uzat, telefona da kulak kesil bak. <laughs> ben mallarımı biliyorum ya. Mallarımı biliyorum ben ya. <laughs> Aha Bahadır. Hadi bir çocuk geri zekalı. Her öpüşeceğimiz zaman arıyor. Biz niye peki iki işi bir arada yapamıyoruz? Benim yani mesela öpüşürken telefonla konuşma. Aynen karşı tarafa lafımızı söyleriz. O konuştuğu zaman öpüşürüz. Hatta Tuncay'la konuşurken neler neler yaparız yani. Üf aç şunu aç tadımız kaçtı. Kaçtı tabii. Heves kalmadı heves. Ne var be? Kotasını açtığımın çocuğu. Ne oldu? Yine öpüşmeye mi denk geldim ya? Yine mi öpüşüyorsunuz? Sen ya nereye denk gelecektin oğlum? Ne istiyorsun? Ee, abi doğru adrestesiniz. Ha, adres orası haritada gö öyle görünüyor. Sağ ol Bahadır. Telefonla haber verdiğin için çok sağ ol bunu yani. Bana bak. Güven gönderelim mi? Yengen soruyor. Yok, tamam. Teşekkür ederim. İyiyim. Sağ ol. İyi hadi. Allah'a emanet. Kapat. Allah'ım yarabbim ya. Ha burasıymış. İyi bakalım açık daha bu giren çıkan olacak mı? Bakalım tabii canım. Hatırlıyor musun buraya ilk geldiğimiz günü? Bütün parayı toplamıştık. Sen de bana bir söz vermiştin. Sana salak kafam. Seni gittik sözüne verdik. Demek sözlerin verildiği yer burası he? Öyle. Bak sana komik bir hikaye anlatayım. Hı. Yani çok komik bir hikaye değil de hikaye işte. Carlos'la ilk İstanbul'a geldiğimizde haremle otobüsten. Yol bilmiyoruz, iz bilmiyoruz. Döndü bana. Güzel, ne yapıyorsun? <laughs> Dedim, ne yapalım oğlum? Gel dedim, şu boğazı görelim ya. Herkesin bahsettiği bu boğaz nasıl bir yer acaba? Geldik buraya böyle bu kadar boyumuzla. Kattık böyle. Sesimiz de incecik ha. Ulan dedik İstanbul, seni yeneceğiz. Şu kadarız ha. Şimdi o halimi görsem iki tokat olurum. Ama sorarsan, İstanbul'u yenebildiniz mi diye... O kadar sene geçti. Belki kendimizi düşündük ama bu şehir her zaman sana golü atıyor bir yerde. Yani İstanbul'layan benim. Pek de mümkünatı yok. Ama o gün verdik kardeş sözümüzü birbirimize. Neymiş bu kim verdiğiniz söz? Hı? Ne olursa olsun ayrılmayacağız dedik birbirimize. Bu şehir bize ne yaparsa yapsın yine de ayrılmayacağız. Ne güzel. Bak hiç ayrılmamışsınız. Tutmuşsunuz sözünüzü. Ayrılmamışsınız hiç. Biz yeter ki söz verelim. Tutarız. Ver ya. Ben hiç bozulmasın istiyorum. Ben de. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İki yaka, iki kıta. İstanbul 7 tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben iki yaka iki kıta İstanbul 7 tepe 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 İstanbul iç beni dışı seni ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük